Neyse neyse, sihirbaz falan bulamadık. Komikli Twitch anları devam biz. Ne oluyor lan?
Benim adıma yapılmış çok büyük bir hakaret. Editçiler, editçiler. Sözüm size. Minnettarım. Editlerinizde yer veriyorsunuz. Eksik olmayın. Ama kıçını başını düzgün kesin şunların artık yav. Şunların kıçını başını düzgün kesin.
Ne oluyor lan?
Allah aşkına. Allah aşkına yahu.
Ben yoruldum hayat. Gelmen üstüme.
Haha girdi.
Ulan götüme giriyor az daha kolçak. Üf. Hoşuma da gitti ha.
Şehir efsanesi kulaktan kulağa yayıldı. Semt sakinleri harabeye dönen tarihi köşkün yanına yaklaşamaz oldu. Üstelik söz konusu köşk İstanbul'un orta yerinde.
Öldüm sandım, gözlüğüm düşmüş. Oh, Jesus. Ana kodumun karısı seni al. Show TV ana haberdesin. Gel. Gel amına koyayım.
Okay.
Basarken o muzu alabildiğince ağzına al. Alabildiğince ağzına alıp bir anda açacaksın.
Boz diyorum sana bunun için.
Ölüyorum anlasana.
Bunu izledik be.
Benim gelin götümü s**kin.
<laughs> Bu çarın hastasıymış da bak.
Benim gelin götümü s**kin. Size o kadar söylüyorum.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Gelin benim götümü yarın. Tamam mı? Götümü parçalayın benim. Size o kadar söylüyorum.
Tünelde adam olabilir.
Fuck var.
Evet, SSG var al tünel.
Şeyde.
Oo, hepsi burada. Öldüm arkadaşlar.
B2.
Ölseydim rezilliğin zirvesiydi a** koyayım. Botmuş Geldim, geldim, geldim.
Yardım lazım, yardım lazım. Sen pizzacıda mı çalıştın oğlum? Sen Ahmet İpek sucuklarında çalışmadın mı?
Ben sucukçuda çalıştım. Hatta sloganım da belliydi. Ahmet ve Sucuk yiyin o çocukları.
Ne diyor?
Oğlum ne bu adam böyle sattı yıllarca sucuk.
Ben öyle sattım amına koyayım.
Kim lan?
Hem sarışın hem de saçları böyleydi onun.
<laughs> Kim lan kim?
Ya söyle.
Söylüyorum, söylüyorum. Bir dakika. Tamam. Söyleyeceğim.
Cartman mı?
Louis, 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 Live Louis.
Çizgi film.
Ha, Afacan Louis mi? Afacan Louis.
Aynen, Afacan Louis onun saçları.
<laughs> Bir de Emre gibi baba. Hiçbir şey sevmem hiç. Hiç. Erik Dalı'ndan nefret ediyorum. <laughs> Aşkım harbiden ha.
Hastane hastane değil çığlık atıp koşan adamı... Bir şey diyeceğim, ben bundan eğilerek geçerim ki. Tam oyun güzel bir oyun bu arada.
Teşekkür ediyorum chat, teşekkür ederim. Hoş bir kardeşim, kesildi mi? Kaçırdım ben. Abi biraz önce kestik ya vallahi. Şöyle sabahtan beri tutuyorum zaten, baksana. Şey olmasın diye. Vallahi kaçırdım. Ama hoş geldin. Bir sonraki sene artık. Ya pipili pilav deyip durmayın chat. Gözünü seveyim, vallahi midem bulandı ya. Bir durun ya.
Koyayım yere düştü.
Gel gel ben sana ayarlayacağım bak.
Gel gel ele alalım.
Gel gel. Ferit hareketi bir izle. Bak Drone'a bin, drone'a bin, drone'a bin.
Ben bineceğim ona. Dur
Drone'dan atla.
İndir indir. İndir.
Tamam.
İndir. İndirsene.
Hemen buradan.
Lan nasıl atlayayım?
Lan üstteki adam, üstteki adam. Lan bu benmişim ya. Ben de niye atlamıyorum?
Nasıl ya? Ne yaşandı?
Go go.
WhatsApp değil.
Ya Semih niye öyle mi geçtin? İyi tahmin etmez orada ya. Ya Semih.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Mal mısınız ya?
Bu adam CT'ye gelir ya.
Nasıl lan?
Tabii canım.
Nasıl yani?
Dedi ki senin ananı s**eceğim dedi. Çocuk gitmiş bu çocuğun anasını takip etmiş amına koyayım. Sonra bunun anasına fake hesaptan yazmış. Anasını ayartmış yani. Çocuğun anası gitti ne?
Harbi mi lan?
Tabii canım kanka, burası bildiğin kurtlar sofrası ya.
Oğlum bu hayatımda duyduğum en ilginç bir anıydı amına koyayım.
Can I get the Spectre though?
Ananın mı?
Amına hala?
Yok. Ananın
Amına hala.
Dünya ortalaması 9. Ben hayatımda 9 insanla seks yapmışım demiş. 2005 Türkiye'si 14.5'ta dünyada bir numara. Bu acaba şey mesela bir tane dayıya geliyorlar, mikrofonu tutuyorlar. Ben bir istatistik için bir soru soracaktık.
Ha söyle kızım.
Efendim hayatınız boyunca kaç kişiyle seviştiniz?
Valla ben deyim 20, sen de 25. Yani bırak susmaz. Biliyorsun bizim de bir penis var. Hadi geçti. Ama 30 bilen olabilir yani.
30 yazıyorum beyefendi, emin misiniz?
35.
Hemen 35 yazıyorum, emin misiniz?
İyidir. 35 iyidir. Kırığımız çok yani geçmişte kırığımız çok.
Peki eşiniz kaç kişiyle sevişmiştir?
Bir. Böyle soru mu olur?
Namussuz musunuz siz? Hadi siktir git, beni delirtme ha. Şerefsiz. Böyle soru mu olur ya? Git sor bakayım, bir diyecek. Bende ama 35 var yani. Temiz. Bak susmuyor. Anladın mı? <laughs> Dayılar sallamış sallamış 14,5 çıkmış amına koyayım.
Bir şey yaşanıyor. Ya şimdi diyorum ki mesela geceleri işte yağlı şeyler yemeyelim. Şekerli mekerli işte kolası şuyu buyu falan içmeyelim. Ya gece kalkıyorum, şu yayın bitiyor. Masada Bak açlık maçlık da değil.
Bir açlık değil mi kanka?
Hiçbir şey yok. Belki aç değilim. Tamam mı? Masadan bana fındık ezmesi bakıyor. Ben ona bakıyorum. O bana bakıyor. Ya ben bunu nasıl yemeyeyim diyorum ya. Ben bunu nasıl yemeyeyim diyorum ya. Alıyorum fındık ezmesini. Yanına da beyaz ekmek. Bu ekmeğin de içi var ya içi. Ekmeğin dışını da yemiyorum ha. İçini de böyle alıp fındık ezmesini sürüp üstüne ye baba ye.
Ye ye.
Boşsun Efe mi? Ben ne yaptım ya?
Ne alaka amına koyayım?
Şu an ben ne yaptım ya? Şimdi diyecek ya engelleme işte, bir sohbet içine giriyorum Esra ya. Şimdi belki adam bana diyecekti ki zaten şu an için söylemiyorum ki, genel olarak boşsun diyecekti belki. Anladın mı?
Kaldırıldı engellemesi.
Ha ya belki yani buradan bir etkileşime girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kanka öyle ya, bak bu kadar tüyoyu da verdim artık, bunu söyle yani. Belki geçerli bir sebebi vardır. Belki PUBG oynuyor.
<laughs> Yazmadı hala ya. Spark yazsana oğlum.
Aman.
Film de bitiyor amına koyayım.
Oğlum bu gerçekten gördüğüm en büyük jumpscare'lardan biri bu arada. Gerçekten diyorum sana. <laughs> Bunun bir tık üstü bayılma amına koyayım korkudan.
Galiba altıma sıçtım.
Esra tamam anlamamış, banla ya.
Ne yiyorsun ya?
Bir şey yok, bir şey yok. AVM çıktı drop'tan. <laughs> Toblerone yiyorum ya.
Ay amına koyayım.
Derdim beni ağlatır ama.
Esra tamam Abartma o kadar da ya. Ne?
Ya bu hiçbir şey bu arada.
Peki dün gece Eray balonunun patlaması?
Ne oldu?
Çağrı 1v1'e çağırmış yayında, yenmiş Eray'ı. Öyle anlattı bize yani. Doğrulayabilecek var mı bilmiyorum.
Bilmiyorum. Attığın son benim klibimi izler misin? Rica etsem. Yine Valo'yla alakalı.
Tamam, izleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bakalım canı.
Oğlum bunda bir şey yok ki.
Evet, şimdi İlkan bunda bir şey yok ki dedi. İlkan'ın klibini izliyoruz. Herhalde çılgın bir play olması lazım yani.